Elif, Murat, Murat, Murat.
Ne oldu?
Ya benim bazı şeylere karar vermem gerekiyor.
Ne oldu?
O yüzden sizden akıl almam gerekiyor. Bana yardım eder misiniz?
Ne kararıymış?
Ya ben e, birkaç e, fikir üretmem gerekiyor ama ne yapacağımı bilmiyorum. Mesela nasıl bir video çekebilirim? Veya işte e, arkadaşıma nasıl hediye alabilirim? Çok kararsızım.
Boş ver.
Anne boş ver ya.
Çay koy da içelim ya.
Bize bir çay koy da içelim.
Hadi ya.
Aa, şunlardaki rahatlığa bak. Ne demek boş ver çay koy içelim.
Evet.
Ya bunlar yarın için lazım bana. Yardım edin bana.
Anne yarın buluruz.
Hayır hayır git ya.
Ya yarın buluruz olur mu ya? Mesela örnek veriyorum. Çok önemli bir video çekmem gerekiyor. Bana fikir verin. Sonra arkadaşıma hediye almam gerekiyor. Fikir verin.
Yarın buluruz anne, sen bize bir çay.
Bir de Elif Sinem, Egemen'in birazcık kalbini kırdım galiba. Ondan özür dilemem için telafi etmem gerekiyor.
Ne yaptın?
Ya yaptım bir şey işte. Siz bana yardım edecek misiniz?
Hayır etmeyeceğim.
Hayır.
Zaten sizden yardım isteyen de hata. Of, ne yapsam ne yapsam? Acaba birazcık telefona mı baksam? Telefona mı sorsam? Bilemedim ki. Siz de yardım etmiyorsunuz zaten. Çok yoruldum. Neyse, şurada birazcık uyuyacağım ben, tamam mı? Siz de ses yapmayın bari. Sizden tek isteğim var, ses yapmayın. Birazcık uyuyacağım. Uyanacağım, kafamı toplayacağım. Kendi kararlarımı kendim vereceğim. Bak telefona dalmış ya. Neyse ben uyuyorum hadi. Şurada birazcık yatayım şöyle. Hı.
Zehra, güzellik, hadi uyan bakalım.
Ya bir dursana ya. Öyle mi uyandırılır? Ninni gibi söylüyorsun. Öyle uyandırılmaz. Çek şunu. Bak şöyle uyandırılır bak. Kalk kız. Kalk. Alo uyansana be. Kalk, bir sürü kötülük yapacağız daha.
Hayır, iyilik yapacağız, yapma.
Dur ya dur, uyandıracağım ben onu.
Ben asıl iyilik kazanacağım.
Ne oluyor ya? Siz kimsiniz?
Biz iyilik ve kötülük meleğiniz.
Sizin ne işiniz var burada? Ben nereye geldim?
Hiçbir yere gelmedik. Sana fikir vermek için geldik, senin ilham perileriniziz.
İlham perisi mi? Tamam sen peri gibisin de bu ne böyle?
O e, önemli biri değil.
Ne demek önemli değil ya? Asıl güzel fikirleri ben vereceğim sana. Sen sussana be. Dur bırak şunu bak. Bırak dedim. Dokunma benim çatalıma bak. Seninle bu çatal dürterim ha. Bir dakika ya, tartışmayın, ne oluyor? Bir dakika. Siz bir dakika. Dur bir dakika. Siz buldum. Sen kötülük, sen de iyilik meleğisin öyle mi?
Evet.
Ya o maske ne Allah aşkına, çıkar da bir yüzünü görelim. Yok yok çıkarmayacağım. Ya ben çok korkuyorum, öyle olmaz, kabul etmiyorum seni, sen git o zaman. Sen git o zaman. Ya çıkarmayacağım ya.
Dur bekle, sana çok güzel bir şey vereyim.
Ya bir tane şunun yüzünü değiştirsene iyilik meleği lütfen. Çok korkunç görünüyor böyle.
Bunu düzelteceğim sen korktuğun için.
İyi hadi düzelt lütfen.
Bir, iki, üç.
Ah şimdi oldu. O kafandaki ne ya öyle? Neyse biraz daha böyle iyi. Ee, şimdi bana ilham verecektiniz değil mi? Fikir verecektiniz öyle mi?
Evet.
Evet.
Tamam o zaman benim yarın için bir video çekmem gerekiyor. Bana bir fikir verin.
Ya boş videoyu çay koy da çek hadi. Kurabiye falan da getir. Ne videosu ya? Murat çeksin videoyu.
Onu umursama. Bence Şöyle eğlenceli bir video çekebilirsin. Ya da mesela sokak hayvanlarına mama, ta- mama dağıtıyoruz diye bir video çekebilirsin.
Oo, harika fikir.
Sen sus Melek. Sen sus ya. Ne sokak hayvanı? Kendileri bulsun yesinler yemeğini. Allah Allah.
Tamam, senin fikrin ne, sen söyle.
Bana falan yok. Benim fikrim, benim fikrim daha iyi. Ne sokak hayvanlarına mama vermek? Onlar kendileri bulur. Elif'in odasını dağıtmak, Egemen'in odasını dağıtmak, bilgisayarını kırmak, telefonunu kırmak, Murat'ın arabasına boyamak, yırtmak, kaymamak diyor, kışkırtma.
Ay ya bu çok kötü fikir bunlar.
Asla. Asla.
Hayır, hayır.
Hayvanları besle ve sev.
Ya bir dakika ya. Siz ikiniz aranızda çok tartışıyorsunuz. Senin fikirlerin en çok izlenenlerden. Ne hikmetse ben de anlamıyorum.
Evet.
Çocuklar da onu istiyor. Senin fikrin ise gerçekten muhteşem bir fikir. Bence çocuklar da onu seyreder. Ben karar vereceğim aranızda ama ay birazcık uyudum uyandım ya, karnım acıktı. Ben bir şeyler getireceğim. Size de getireyim mi?
Dur. Sağlıklı yemekler almalısın. Acıktıysan meyve, sebze veya meyve suları içebilirsin.
Hayır ya, onlar ne çok basit şeyler. Çikolata getir, abur cubur getir, jelibon getir, böyle güzel tatlı böyle zevk alacağım şeyleri getir çabuk hadi ya.
Ya of ya, size soran da hata.
Çocuklar benimkini daha çok seviyor ama.
Tamam, ben sana abur cubur getireyim, sana da meyve getireyim ama lütfen ya aranızda tartışmayın, tamam mı? Ben geliyorum. Hadi.
Baksana sen rahat durur musun? İyilik yapmaya çalışıyorum burada. Senden daha çok iyilik yapacağım.
Ya sen rahat dur ya aslında. Ben çocukların sevdiği şeyleri yapıyorum. Kışkırtma, yaramazlık.
Hayır ya.
En çok yaramazlığı seviyorlar.
Asıl,
Sen git kötü melek. Git şuradan.
asıl çocuklar benim dediklerimi seviyorlar.
Beni daha çok seviyor çocuklar.
Git buradan.
Beni daha çok seviyor. Seni sevmiyor işte.
Git buradan, seni asıl sevmiyorlar. Git.
Mesela çocuklar okulda ödev yapmayı seviyor mu? Sevmiyor. Evde ödev yapmayı seviyor mu? Sevmiyor. Televizyon izlemeyi seviyor. Bir telefon oynamayı seviyor. Oyun oynamayı seviyor.
Tamam sevmiyor olabilir ama yapması lazım. Onun görevi. Tamam televizyon da izleyebilir. Bir saat televizyon ödevini yapacak.
Ya kaç gün yaşıyoruz zaten dünyadaki yapsın. Yapmasın, boş ver, eğlensin, top oynasın. Mesela yastık savaşı en eğlenceli şey.
Ama onun görevi. Yoksa üniversiteyi okuyabilir misin?
Ya benim şey, asamı ver çabuk. Çabuk asamı verir misin?
Al.
Al, kötülük yaptı. İyilik meleği kötülük yaptı. Ben küstüm sana ya, bana kötülük yaptı mı ya, Allah Allah.
Bebek gibi davranma ya.
Git şuradan ya, ben bununla konuşmuyorum bundan sonra.
Oh, harika meyveler hazırladım. Hadi gelin bakalım, burada yiyelim. Hadi gelin. Gelin bakalım, siz niye tartışıyorsunuz? Ya buranın hali ne böyle? Kim attı bu yastıkları? Ay sormam hata. Tabii ki sen attın değil mi? Gel bakalım Elif Sinemcim. Benim
Meyveler çok
Bunlar ne ya?
meleğim benim, gel.
sağlıklıdır.
Bunlar yenir mi? Bütün şeyler.
Ne yiyeceğiz tabii ki de. Sağlıklı şeyler yiyeceğiz değil mi?
Hayır, hayır.
Nereye gidiyorsun? Aa gidiyor. Ne getirecek acaba?
Evet.
Dur bakayım.
Sağ, sağlıksız şeyler yiyeceğiz. Bunlar çok tatlı, çok güzel.
Sen onları nereden buldun?
Evet.
Ben onları saklamıştım Elif Sinem Egemen yemesin diye.
Düşünsene, bütün çocuklar bunları seviyor. Bunlar sevmiyor. Bunlardan yiyeceğiz böyle.
Şimdi meleğim ne yapalım?
Çocuklara bak.
Onu mu yiyelim, bunu mu yiyelim?
Bunlardan yiyeceğiz.
Bundan da canım çekiyor benim ama ya.
Baksana böyle.
Bu beni kandırıyor.
Eğer şiş, eğer şişman olmak istiyorsan ye.
Evet.
Ama Şişman olmayıp sağlıklı olmak istiyorsan bunu ye.
Biz o zaman meyve yiyelim mi? Biri sana, biri bana. Sen de bunları ye, tamam mı? O zaman böyle kocaman göbeğin olsun, kilon olsun sen bunları yiyince de.
Ve sağlıksız ol.
Ve dişlerin çürüsün. Ve ağzın kötü koksun.
Hayır.
Okulda da seni dışlarlar.
Hiç, hiçbir şey olmuyor. Bunlardan hep bütün çocuklar seviyor.
Hiç de sevmiyor değil mi?
Okul kantinlerinde meyve mi satılıyor, bunlar mı satılıyor? Söyleyin arkadaşlar. Bunlar satılıyor tabii.
Çilekli süt satılıyor, çilekli süt satılıyor.
Allah Allah.
Hem süt sağlıklı hem de meyve var.
Aa, doğru söylüyor ama ya. Ya siz, ben sizinle ne yapacağım şimdi? Ya ben, ya bak asıl fikirlere gelmedi sıra. Ben fikir almam gerekiyor. Egemen'in birazcık kalbini kırdım. Yani sana uydum. O yüzden Egemen'in gönlünü almam gerekiyor Meleğim.
Ne yaptın?
Ne yapmalıyım?
Ne yaptın ona göre?
Ee, birazcık sorumluluğunu yerine getirmedi diye sesimi yükselttim. Sence onun gönlünü nasıl alabilirim?
Gidip özür dileyerek yanlışlıkla, bir bilerek değil yanlışlıkla yaptığını söyleyebilirsin.
Söyledim ama yine de benimle konuşmuyor.
O zaman ona ufak bir hediye alabilirsin. Motoru sevdiğini duydum. Motor, mesela motor böyle şeyden alabilirsin, motor oyuncaklarından.
Oo, süper fikir.
Hayır hayır. Gerçek motor al. En hızlısına bassın. Binlik motor. Onu daha çok sever. Özür dileme de gerek yok ya. Binlik motor aldı da çok sevinir zaten. Ama çok hızlı yapsın böyle. iki bin kilometre hızla gitsin böyle. Uçsun.
Ne diyor bu ya?
Tamam mı?
Ya sen ne diyorsun?
Asla.
Evet.
Kaza yaparsın böyle fikir mi olur?
Kaza yapsın diyorum ben de zaten.
Asla. Eğer motor almak istiyorsan şu elektriklilerden al.
Tamam, oyuncağını alayım ben. Tamam, oyuncağını alayım ben ona, olur mu? Onun yaşına göre alayım.
Evet.
Tamam mı?
M T sıfır dokuz, M T sıfır dokuz seviyor
Benimkiler başka iş yapıyorlar ya.
Onun oyuncağını alayım değil mi?
diye biliyorum.
Gerçeği olmaz çünkü.
Evet, onun oyuncağı.
İyilikten nefret ediyorum. İyilik istemiyorum.
Sanki ben kötülüğe bayılıyorum.
Ya sizin yaptığınız oluyor mu hiç? Sen sürekli kötü fikirler veriyorsun, zarar veriyorsun bize. Ya ben seni istemiyorum. Gider misin buradan?
Bir de arkadaşına hediye alacakmışsın duyduğuma göre.
Evet evet, arkadaşıma hediye alacağım da.
Kız mı?
Evet bayan.
Ee, adı ne?
Adı Dilek.
Hmm.
Bir tane de Aysuncuğum var. Ona da alacağım, ona da alacağım.
Ay o Dilek mi o Aysun mu çok kötüler ya. İkisi de hiçbir şey alma ya böyle. Ne al biliyor musun?
Ay,
Yoldan bir tane kum mum koy böyle. Alın size kum getir. Hiçbir şey alma ya onlara. Ne ben onları hiç sevmiyorum ikisini de. Sen kendine güzel güzel elbiseler al.
Aysun,
Onlar böyle çatlat. Sana baksınlar kıskansınlar böyle.
Ya bir dakika dur dur.
Aysun'un,
Zehracığım ne yapıyorsun? Ne kadar güzel şey almışsın. Desinler böyle çatlasınlar, tamam mı?
Bak ya kıskandır diyor ya. Ay, yemin ediyorum çıldırttık iyilik meleğini.
Aysun kahve takımlarını çok seviyor.
Silahımı kaptım. Silahını kaptım. Silahını kaptım.
Ya bıraksana. Bu ne böyle çatal gibi?
Aysun, Aysun zaten kahve kahve sunumlarını çok seviyormuş gördüğüme göre. Ee, ona onda olmayan bir kahve sunumu alabilirsin.
Peki Dilek'e ne almalıyım sence? <laughs>
Bir de ona bir kıyafet alabilirsin.
Bilerek kalem kağıt al kırtasiyeci ya. <laughs> Satsın.
Ya zaten kırtasiyeci ne kadar kötüsün sen ya.
Satsın işte.
Ve üstüne yakışan bir şey alabilirsin.
Tişört alabilirim değil mi aslında?
Hayır.
Ona yakışır, evet.
Hiç de yakışmaz.
Ya da e, ya da ona
Hiç de yakışmaz. Küçük boy var. <laughs>
Ya söylediğine bak şunun.
Evet, küçük boy var. Hiç de yakışmaz ona.
Ya sen gider misin? Biz seni istemiyoruz ya.
Hayır, ben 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 olmaz.
Biz bunu nasıl göndereceğiz? Ne
ya da ona
Ben
yapalım?
yeni
olmazsam iyilik olmaz.
Biz bunu nasıl göndereceğiz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
iki veya Dile ve Aysun'una çanta da alabilirsin, bilmiyorum.
İkisine de aynı şey alabilirim. Çanta, ayakkabı olabilir. Ben bunu istemiyorum. Gitmesi için ne yapmalıyız arkadaşlar?
Ama kötülük olmazsa iyilik olmaz.
Söyleyin.
Bunu lütfen unutmayalım.
Ya hayır hayır hayır.
Kötülükten maraz doğar.
Kötülükten değil de o iyilikten de yanlış bilgi veriyor.
<laughs> Kötülükten maraz doğar.
Bir dakika ya. Felak nasıl okusam bu gider mi?
Gitmez vallahi. Her geçen gün böyle kendimi daha iyi hissediyorum. Yüzlerce kişi okudu ya. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntım yok.
Ya, ya ben okuyacağım ya. Gitsin bu buradan.
Yok yok. Çocuklar ne yapın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Şey olmuyor bak, güçleniyorum. Çocuklar ne yapın biliyor musun? Böyle merdivenlerden zıplayın, zillere basın, kaçın. Ondan sonra yaramazlık yapın, çöpleri dökün. Her şey serbest.
İki tane su alabilir miyiz? Merak ettiğim bir şey vardı.
Su mu istiyorsun? Hemen getiriyorum.
Evet, iki tane.
Tamam, hemen getiriyorum. Sen de kötü kötü fikirler verip durma çocuklara. Geliyorum hemen. Rahat durun. Sakın tartışmayın.
Ne yaptığını zannediyorsun? Yeter artık iyilik yaptın. Git buradan ya.
Asıl sen kendini zannediyorsun. Kötülük, kötülük, kötülük. Asla kötülük değil, iyilik kazanacak.
Kötülükte bir şey yok. Eğlence var. Ben insanları eğlendiriyorum sadece. Sen ne yapıyorsun?
Ben de hem eğlen.
Mis mis otur böyle. Şunu yapma, bunu yapma. Meyve. Ne bu meyve? Böyle abur cuburlar yiyecek güzel güzel, lezzetli lezzetli.
Hem eğleniyor hem de sağlıklı şeyler yiyor ya da hayvanları besliyor. Hayvan.
Okula gitmek eğlenceli bir şey mi? Sana soruyorum.
Evet.
Arkadaşlar okula gitmek eğlenceli bir şey mi? Hayır, ben çok sıkıldım okula giderken. Hiç istemedim ben.
Evet, resim dersi var, müzik dersi var, robotik dersi var.
Arkadaşlar matematik var, edebiyat var, kimya var, F P S var. Bunlar çok sıkıcı.
Onlar da eğlenceli, hocaları eğlenceli, gülüyorlardır, eğleniyorlardır.
İşte suyu getirdim meleğim ya. Rahat durun siz. Ne yapıyorsunuz? Hiç rahat durmuyorsunuz.
Ver. Şimdi,
Ya iyilik meleği bari sen uyma buna.
şimdi
Al bakalım. İki tane su getirdim. Ne yap?
su iç bakalım.
Tamam.
Ben suyu sevmiyorum, içmeyeceğim.
Ne, ne yapacağız şimdi?
Sadece içmeni istiyorum, İç.
İçinde bir şey var mı böyle?
O kötülük değil ki, iyilik meleği, içebilirsin.
Kötülük içine bir şey kattın böyle beni bayındırmak için.
Ya o iyilik meleği ancak sana, ya o iyilik meleği ancak sana iyilik yapar, iç.
Kötülük yaptınız mı? Kötülük falan yok değil mi bunun içinde?
Ya kötülüğü sen yaparsın ancak.
Güzel olsun, iyi olsun, sihirli olsun.
Tamam yeter, bu kadar içtim. Ne oldu? Sihirli miydi bu su?
Hayır hayır, sihirli değil mi?
Çabuk söyleyin bana.
İyilik mi?
Bana bir şeyler oluyor.
Yok olacağı bir sihir yaptım.
Ay bana kötülük yaptı bu iyilik meleği. Sen de bizden oldun artık. Sen de kötü meleksin.
Aa, kayboldu gitti.
Ay gitti sonunda ya.
Sen kötülük mü yapıyorsun?
Hayır, insanlara iyilik yaptım.
Bence de insanlığa iyilik yaptın. Çok kötü fikirler veriyordu.
Asası da burada kaldı.
Çatalı da burada kalmış. Onu bahçeye koyalım da bahçıvan kullanır. Onu da mı kırdın? İyi neyse, iyi yaptın. Hadi. Ben teşekkür ediyorum fikirlerin için. Hadi hoşça kal. İyilik meleği.
Bay bay, ben uçarak gidiyorum.
Ay kanatların ne güzelmiş. Bakayım, çok tatlısın. Hoşça kal.
Anne anne anne.
Elif ne oldu? O ne elindeki?
Bu sihirli kaşıklardan birini seç, odamda sürpriz var. Ama sen burada duracaksın, ben odamdaki sürprizi getireceğim. Bir kaşık seç bakalım.
Ne bu kaşık? Aç bakayım.
Sihirli kaşık.
Sihirli kaşık. Ay ne güzel kaşıklar bunlar böyle. Aç bakayım. <gasps> Ay renkleri de çok güzelmiş. Acaba hangisini seçsem? Kalpli, kirazlı. Bu neymiş?
Limon.
Limonlu. Kalpli olsun ya. Kalpli istiyorum.
Tamam.
Tamam, bu benim mi oldu?
Hayır. Şimdi anne sen benim kendi hesabımdan bir sipariş vereceksin.
Ha sen odanda yine güzellik merkezi mi açtın?
Yo.
Bu kaşık ne alaka anlamadım ki ben.
Sihirli kaşık.
E ne yapıyor şimdi? Bakayım, sihirli kaşık mı? Bir, iki, ne istiyorsam geliyor mu?
Hayır anne, şimdi ben
Tamam, odana geliyorum o zaman seninle.
anne hani sihirli boncuk var ya.
Evet.
Ben de boncuk bulamadığım için kendi tokalarımla yaptım. O da bunun kaşığı.
Sipariş vereceğim.
Evet ama kaç kaşık istediğini sen vereceksin.
O zaman Elif Sinem'in odasına gidiyoruz arkadaşlar. Elif Sinem odasında mağaza açmış. Hadi birlikte bakalım neler varmış, bu sihirli kaşık bize neler getirecek.
Durun bekleyin, ilk yemeğimizi yiyoruz, öğle yemeğimizi.
Ay yerim ben onu. Hadi gel bakalım, Elif Sinem'in hem oda turu olsun hem de sihir kaşıkla, sihirli kaşıkla sipariş verelim.
<laughs> Arkadaşlar yakında odam şey olacak. Neydi anne?
Değişecek anneciğim, yenilenecek.
Evet, duvar kağıdını bekliyoruz. Biz eşyaları aldık kurdeleli.
Evet arkadaşlar, hadi gidelim bakalım Elif Sinem'in odasında neler varmış. Wow, Elif'in pembe odası işte. Elif Sinem'in neyine geldik?
Gir içeri.
Dükkanına geldik. Elif Sinem'in sihirli kaşık. Bu ne? Çok güzel burası. <gasps> Burada bir şeyler var. Bunlar ne?
İşte onlar.
Figür, kiko, kalem, labubu, parfüm, toka, anahtarlık, su kışı yazıyor. Bu kutunun içine mi koyacağız siparişleri?
Hayır, burada kutularımız var ayrı ayrı.
Aa, paketleme de var. Arkadaşlar Elif Sinem odasında mağaza açmış. Sipariş mağazası. Ay bu da kalpli. E ne yapacağız şimdi?
Anne bir tane sayı söyle bana. Beşten bire kadar.
Beşten bire kadar. Hmm, üç diyorum.
O zaman üç kaşık alıyorum.
Üç kaşık. Sihirli kaşık derken bunu mu kastediyordun?
Evet, birinci.
Bir kaşık. İki kaşık. E, tüm tokaları geldi. Üç kaşık. Hadi bakalım bunlar, bu tokalar benim değil mi şimdi?
Hayır değil anneciğim.
Nasıl yani, işte burada tokalar benim öyle yazıyor.
Öyle değil. Şimdi iki tane figür gelmiş.
Beyaz. Aa, siparişi buna göre mi oluşturacaksın?
Evet, şimdi figürlerimiz.
Muhteşem. Figür seçeceğiz şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi figürümüzü seçelim. Aç bakalım Elif Sinemcim neler varmış içinde. Figür ne seçelim? Bir tane bunu seçeyim.
Anne ben seçeceğim.
Ha, şansıma ne çıkarsa.
He.
İyi tamam o zaman. Bunu seçtik.
Bir tane de bunu seçtik. İki tane figür. Tamam, siparişi.
Anne ben yapacağım. Sen elleme tamam mı? Sadece izle.
İyi tamam hadi. Morları sayalım. Kaç tane varmış? Bir, iki, üç. Oo, bir sürü oldu.
Beş.
Beş tane koyu mor renk.
Kalem.
Kalem. Beş tane kalemim oldu arkadaşlar. Şu kutunun içine koyalım mı siparişleri?
Hayır anne, kutuyu en son seçeceğiz çoğunluğuna göre.
Ha, buraya dizeceğiz. Tamam anladım. Buraya dizip bakacağız. Hadi.
Bir, iki, üç,
Beş tane simli kalemim oldu arkadaşlar. Dört ve beş.
beş.
Her renkten birer tane seçti Elif. Şimdi hadi hadi. Bir tane de ben seçeyim ne olur.
Dur anne, hayır hepsini ben yapıyorum.
Sarı renkler istiyorum.
Tamam.
Beş tane de sarı renk vardı galiba. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Altı tane neyim oldu?
Emin miyim?
Beş, altı tane.
Toka.
Tokam oldu. Harika. Ha neredeymiş tokalar? <gasps> Bu tokalar çok güzel. Tamam olur. Bunlardan istiyorum.
Üç tane.
Hepsini istiyorum. Şunlardan.
Üç tane büyük.
Şu tokayı da istiyorum.
Hayır, üç tane büyük.
Üç tane de küçük. Çok güzeller arkadaşlar. Tokalara bakın. Ben bayıldım bu sipariş sistemine.
Şöyle. Şimdi bir tane anahtarlık.
Ee, anahtarlığım. Hani bakalım anahtarlığım. Hii, şunu ver ne olur, şunu ver ne olur, şunu ver.
Onlar maalesef şey.
Ya bunu istiyorum lütfen. Tamam, bir seferlik bu olsun.
Anneciğim, gözüm kapalı seçiyorum.
Ne olur onu seç Elif Sinem. Harika.
Aa, vallahi bu geldi.
Hadi bunu seçtim. Çok güzel siparişim muhteşem gidiyor.
Anne ama sen ellemek yok tamam mı?
Tamam.
Bu yani bu siparişlerimizi sen seçmiyorsun yani, ben yapıyorum.
Açık mor. Arkadaşlar Elif Sinem'den böyle sipariş vermek ister misiniz?
Kika.
Kiko mu? Dört tane mi? Wow. Her renkten istiyorum Kiko. Altınların hepsini ver bana. Neyse mor olsun biri, tamam. Siparişim çok güzel değil mi? Muhteşem. Şimdi sıra geldi.
Şimdi ne labubu üç tane.
Hmm. Üç tane labubu mu? Sen ne diyorsun Elif? Hii, üç tane labubu. Hadi ver. Tamam ben seçmiyorum. Elif Sinem şansıma göre üç renk verdi. Çok güzeller arkadaşlar. Siparişime bakın. Tamam. Siyah renk mi var burada? Dört tane siyah renk var Elif.
Anne bir dur.
Ya sabırsızlanıyorum.
Dört tane parfümümüz.
Çok güzel. Ne? Dört tane parfümüm mü oldu şimdi benim? Bu ne diyorum?
İyi diyorum.
Muhteşem. Kiko da istiyorum.
Anne elle.
Kalpliği de istiyorum.
Anne sen dokunmayacağım.
Arkadaşlar.
Bir tane bundan.
Tamam, onun insafına kaldı.
Bir tane Kikomuzdan. Bir tane bunumuzdan.
Dört taneydi zaten.
Bir tane de bundan.
Bir tane de senden mi?
Dört tane.
Evet, dört taneydi. Hadi Elif lütfen istediklerim olsun. İşte bu harika. Tamam, başka?
Bunu da pembe.
Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Parfümlerime bakın.
Şimdi üç tane squishy.
Şimdi sıra geldi.
Üç tane squish'im oldu. Hadi bakalım squishy'lerden nelerim var. Pati squishy. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Evet. Hamburger squishy. Oo, muhteşem. Şimdi bu neymiş bakayım? Bu da labubu squishy.
Ya bu. Şimdi kutumuz büyük olacak.
Kutumuz burada, kutu var. Ha, bu kutu o kutu değil. Daha özel bir kutuya koyuyoruz. Şimdi paketleme aşamasına geçtik. Hadi bakalım neler olacak içinden tek tek.
Ve sana hediyemiz var.
Sürpriz hediyem de. <gasps> Şaka yapıyorsun.
Gel.
Çok güzel. Z harfinde beni düşünmüş. Aşkım benim ya.
Şimdi
Hadi bakalım siparişi hazırlıyoruz. Güzel bir paketleme için ne yapıyor Elif Sinem? Kırılmasın diye böyle havalı bir poşete koyuyor. Evet, böyle baloncukların içinde havalar var. Pıtır pıtır patlatırım ben onu Elif. Kolyemizi de içine koy. Kolyeyi bence güzelce koy. Üstüne koysaydın olurdu. Elif yardım edeyim mi? Dayanamayacağım. Labubuları alta koyalım mı?
dur elleme.
Tamam, ellemiyorum, tamam. Şimdi tokaları koyacak kırılmasın diye arkadaşlar. Ha, parfümleri koyacak.
Hayır.
Harikasın Elif. Bakar mısınız? Paketleme bile o kadar güzel özenli yapılıyor ki. Şimdi bu, ben götürecek miyim bu paketi?
Evet getir.
Peki kaşık fiyatı kaç lira?
dört yüz elli T L.
dört yüz elli T L bir kaşık. Yani şimdi benim Elif Sinem, ben kâr ettim. Burada çok pahalı parfümleri aldım ben. Elif Sinemcim, ben dört kaşık fiyatına bir parfüm fiyatıyla aynı, geriye kalan her şey bana bedavaya geldi şu an.
Ve kikolar da pahalıydı.
Evet, hadi bakalım bunları yerleştirelim.
Kikoları koymayacağım çünkü arkadaşlar çok yer kap.
Rujları koyduk. Aynen, gerek yok. Parfümlerin kırılmaması için koyacağız. Sonra labubuları mı dizeceğiz? Harikasın Elif Sinem. Paketleme de özene bezene arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çok küçük bir tane.
Bir tanesini ben alayım, sen tokaları koy. Tokalarım da çok güzel.
Paketimiz çok küçük olduğu için iki tane.
Paketim sığmıyor arkadaşlar, sığmıyor. Bence bunun içine yapalım, gel. O ekstra bir kutu daha.
Onun
O zaman tokalar, kalemler bunu olsun. Squishy'ler. İki paketim oldu yani, öyle mi? Harika. Hadi bakalım kalemleri de koyalım. Ya ben de yapmak istiyorum bu paketlemeyi. Çok eğlenceli görünüyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Tokaları da bunun içine koydu. Figürleri de buraya koyalım. Oo, tamamdır. Harika. Şahane, muhteşem. İki tane kutu. Sihirli kaşıkla çok şanslıyım arkadaşlar. Bir sürü hediyem oldu. Onu da paketliyoruz. Teşekkür ediyorum Sihirli Kaşık dükkanı. Elif Sinem Sihirli Kaşık. Şuna bak, iki kutu. Bir parfüm fiyatına iki.
arkadaşlar ve benim bir tane daha siparişim var. Onlar da sizin için. Şimdi sizin için de bir tane yapıyorum. Bunu size hediye edeceğim, yaptıracağım.
İyi, hadi bakalım. Bir kaşık da sizin için gelsin.
Evet.
Ben koyabilir miyim?
Bir. Hayır ben koy.
Şöyle karıştırayım o zaman.
Ben koyayım arkadaşlar.
Sihirli kaşık arkadaşlar, karıştırıyoruz. Hadi bir kaşık size geliyor.
Elif Sinem size bol bol koyuyor. Ay Elif, bir kaşık da benden olsun mu? Bir kaşık senden izleyicilere, bir kaşık benden. Hadi bakalım. Neler çıkıyor hep birlikte görelim.
Şimdi arkadaşlar kutumuz maalesef
Elif Sinem. Kutumuz. Kutuya gerek yok. Bence siparişi buraya hazırlayalım hızlıca.
küçük var.
Evet.
Üç tane figür.
Kaç? Hayır üç değil, orada dörttü.
Hayır üç üç vallahi üç.
Dört beyaz attık biz oraya. Elif Sinem gördüm.
Üç tane anne vallahi üçtü.
Üç tane beyaz toka çıktı arkadaşlar. Figürümüzü alıyoruz. Muhteşem. Şimdi sıra geldi diğer tokalara.
İki tane tokamız.
İki tane toka seçiyoruz. Burada, burada, burada.
Hayır büyük koymayacağım arkadaşlar çünkü kutumuz çok küçük.
Tamam, bir tane de şuradan koyalım. Tamam.
Senin istediğin arkadaşlara koy.
İki tane siyah değil mi? Ben atayım bunu da. İki tane siyah parfüm.
Parfümümüz.
Küçük olduğu için küçük şeyleri koyacağız, parfümleri. Tamam, muhteşem oldu.
Üç tane kalem.
Üç tane kalem. Kalem de sığar. Kalemler nerede? Şu bak, maker kalemleri koyabilirsin. Üç tane. Bir tane de simli. Tamam. Evet arkadaşlar, bu da sizin siparişiniz.
Bir tane Kiko.
Bir tane Kiko, en güzelini koyalım. Oo, çok güzelmiş.
İki tane
Labubu. Labubular sığmaz, yanında verelim bence.
labubularımızdan. Ee,
Kolalı mı olsun biri? Biri secret olsun, biri de mor olsun.
yok biri de kola.
Tamam olsun. Onu da üstüne koyalım kutunun.
Bir tane anahtarlık.
Bir tane anahtarlık. Anahtarlık en güzel charmını verdi. Tamamdır.
Sonra bir tane de squishy.
Bir tane de squishy. Bu da sizin için arkadaşlar. Elif Sinem'in. O üçlü squishy koydu. Bakın size bonkörlük yaptı yani, muhteşemsin Elif. Bu da sizin için arkadaşlar. Elif Sinem'in sihirli kaşık dükkanı. Şahane. Hadi gidiyoruz.